Tedavisi tamamlanan iki huzurevi sakini daha taburcu oldu. Bayburt'ta huzurevi koronavirüs vakası sonrası Bayburt Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan huzurevi sakinlerinden iki kişi daha sağlığına kavuşarak alkışlar eşliğinde hastaneden uğurlandılar. Sağlık çalışanlarının alkışları eşliğinde taburcu olan yaşlı hastalar sağlık çalışanlarına, yetkililere ve görevli personellere dualar ederek Bayburt Devlet Hastanesi'nden ayrıldılar.
Allah razı olsun. Allah göndersin. Ay devletim, devletim. Allah razı olsun. Allah yerde baban.